Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bayağıdır video atamıyorum. Çünkü sessiz bir ortam bulamamıştım bayağıdır. Yani bir videomu çekmeyi bayağıdır çekemiyordum. Çekmedim. Bugün Brawl Stars'ta görevlerimizi tamamlamaya çalışıyoruz. Edgar, dikkat et, onu alırız. Galiba mutantı var, dikkat et. Onun mutantı iyi bu arada. Mutant ya, mutant. Ya oğlum, ona girme bak, onlar uzak savaşçı. Çok akıllısın harbi. Allah, öldüm. Yok. Allah, Brock fena, çok fena Brock. Vallahi çok fena, çok fena hasarı var. Biliyorum. Dikkatli olmamız lazım. Allah Allah. Bununki de fenaydı. Ya kanka ölme, bot musun ya? Yanındaki arkadaşlar. Anneciğim, çok fena öldürürüm. Tek yerim. Kanka tek yeriz. Çık geri çık, o çok fena. 8 tane yükü var, bir dakika. Selamun aleyküm. Ya canı bir. Edgar, atma sana ya. Edgar ya, kalkanı kullanmayın oğlum. Nereye atlıyorsun ya? Ya öf ya. Nefret ediyorum botlardan ya. Abi yumurtalar da gelmiş. Şöyle yumurta. Kardeşim çaldım. Şöyle bir şey çaldım. Hadi. Yumurta içinde bu var. Yüzümü göstermeyeceğim. Niye olduğunu bilmiyorum. Hadi. Şimdi ya ben keşke bu karakter, bunun kostümünü bu değil de bunu alsaydım.
Invisibility.
Ya görevleri de gösterelim orada. Şöyle. Görüyorsunuz. Çift hesaplaşma ve temizlik modunda 15 düşman yok et, 500 XP, 3 savaş, Leon ile 3 savaş kazan, 200 XP, al, 60 bin hasar var. Ama o 60 bin basit, tamam. Ne oynasam, temizlik mi oynayayım? Temizlik oynayayım. Değil mi? Bekle, şurada bir tane daha görev var. O ne? Sıcak bölge istiyorlar.
Ya o zaman çift hesaplaşma kalsın ya. Şunu biliyor musunuz? Atmış kendini yere. Köpek ölmüş vah. Anam ya, Rosa geldi. Atmış kendini yere. Köpek ölmüş vah vah vah. Karga da gülmüş ha ha ha. Bir dakika. Birkaç dakika sonra onun filmini çekeceğim. Göstereceğim. Rosa bak anam ya. Rosa senin ben. Bir dakika. Rosa senin ben. Anneciğim. Rosa senin ben. Bitti. Ah bitti. Ya. Hadi Rosa senin ben. Senin ben. Bir de tekrar oynayalım diyor ya. Bir dakika arkadaşlar, filmimizi çekelim. Köpek ağaca tırmanmış. Atmış kendini yere. Köpek ölmüş vah vah vah. Karga da gülmüş ha ha ha.